Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esin. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere yeniden bir çeyiz videosu ile sizlerin karşınızda bulunuyorum. Bugün böyle hem çeyiz videosu hem de kendim için aldığım böyle ufak tefek yine alışverişleri her pazar günü sizlere gösterdiğim gibi bugün de göstermiş olacağım. Şimdi hemen aldıklarımı sizinle paylaşıyorum. Elime gelenleri böyle sırayla göstereceğim. Ve size de ufak bir sürprizim var. Onu da ilerleyen dakikalarda görmüş olacaksınız. İlk önce kendime şöyle terliklerden aldım. Biliyorsunuz böyle terlikler bu ara çok moda zaten. Bayağı her yerde karşınıza çıkıyordur sizin de. Ben de böyle markete gittiğimde böyle gördüm. Elime gelmişken de alayım dedim. Hatta anneme kardeşime falan da aldım. Böyle ilk önce dedim ki evde giyerim diye almıştım. Sonradan da vazgeçtim. Çeyizime koyayım dedim. Zaten evde yeterince terliğim var. Şu şekilde böyle siyah rengini aldım. Pofuduk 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 bir terlik böyle. Arkası şöyle, yani tabanı normal bir terlik. Böyle siyah bir tane terlik aldım kendime. Şurada avizem var. Aslında elime gelmişken bunu da sizlere göstereyim. Evin tüm avizelerini aldık, bitti diyebilirim. Eksik var mı diye düşünüyorum ama yok. Şu arkamda burası yemek masasının olduğu bölüm. Onun üstüne de bir tane avize aldım ama henüz daha takamadık. Onu da takınca sizlerle paylaşırım. Şimdi size yatak odası için aldığımızı paylaşacağım. Biraz böyle birbirine geçmiş bir durumda. Şunu hemen düzelteyim. Evet, uzun bir uğraş sonucunda açabildim sonunda, birbirine böyle karışmış. Çünkü bunlar, yani ben bunu da Trendyol'dan sipariş verdim. Biliyorsunuz tüm avizelerimizi Trendyol'dan aldık. Ve gerçekten çok uygun fiyatlara aldık. Yani benim aldığım ürünleri böyle dışarıda hani Teksan, Koçtaş veya bir avizecilere baktığımda gerçekten böyle 2-3 katı falan yani aldıklarımız. Biz gerçekten çok uyguna getirdik avizeleri. Bunu da böyle yatak odasına aldım. Böyle yatak odasına daha böyle tatlı, şirin bir şey olmasını istedim. Burada bağları, yani kabloları falan var fakat onlar başka bir poşetteymiş. Zaten taktıktan sonra size tekrardan bir ev turu videosunda gösteririm. Bu şekilde şuraya böyle bir tane ampul, küçük bir ampul olacak. Çok aydınlatacağınızı düşünmüyorum. Ama yani yatak odasına çok da aydınlığa gerek yok, bilemedim yani. Bu bence ideal diye düşünüyorum. Bunun fiyatını 130 TL'ye aldım. Yani dışarıda baktığımda 250 TL'nin altında bu avize gerçekten yoktu. Ve böyle çok hoşuma gitti. Yağmur avize diye geçiyor. Bu şekilde. Yani eğer bundan alırsanız siz de bilginiz olsun.
Şunları, bu aşağısında gördüğünüz taşları siz kendiniz takıyorsunuz. Ayrı bir poşette getiriyorlar size. Fakat takılması gerçekten çok kolay. Yani şurada şöyle bağlantıları var, görüyorsunuz. Şuradakini hemen geçiriyorsunuz. Hemen takabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor o yüzden. Ben çok beğendim bunu. Çok hoşuma gitti. Umarım siz de sevmişsinizdir. Bunu ben hemen şu koltuğa bir düzgünce koyup hemen geliyorum ki tekrardan birbirine karışmasın. Evet, avizeyi güzelce koydum yerine çünkü poşetteyken çok efsane böyle birbirine dolanmış. Tekrardan sorun olmasın ki zarar görmesini de istemem. Duyu da hatta buradaymış, bulamamıştım demiştim. Üstü de bu şekilde oluyor. Yani güzel bir görüntüsü var, bilginiz olsun. Sonrasında runner istiyordum. Annem böyle LC Waikiki Home'da bir runner görmüş. Bunlar çok hoşuma gidiyor. Zaten bunların böyle halıları da var. Banyodaki paspasları da var bu modelin. Biliyorsunuzdur bence siz de. Ve benim böyle zaten şu anda bence görsellerde görebiliyorsunuz. Siyah, gri, beyaz olan bir salonum olduğu için bence bu da gayet güzel olur diye düşündüm masada. Hatta videoyu çektikten sonra bunu da böyle sereceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu şekilde de runner'ım var. Bunun ebatlarını size söyleyeyim. 45'e 150'ymiş. Benim masamın boyutu 1.60. Bence güzel olur, ideal olacağını düşünüyordum. Bunu ben bayağıdır görüyordum. LC Waikiki Home'da takip ediyordum. Fiyatları böyle 50, 40, 50, 40'a iniyordu. En son 25 TL'ye inmiş. Annem de gitmişti. Dedim bence al yani, direkt kaçırma bu fiyata. Çok iyi. Yani beğenmesem bile bilemedim, birine hediye götürülebilir veya bir şeyde ben bunu mutlaka kullanırım. Orta sehpaya böyle katlayıp koyabilirim. Her türlü hani en kötü masaya olmasa bile yemek yerken böyle iki kişilik serilir diye düşündüm. Bu da böyle hoşuma giden parçalardan biri. Bunu şöyle bırakalım. Sonrasında hatırlıyorsanız bir önceki, yani en son attığım videoda kavanozlarımı göstermiştim size. Çok böyle hani fazla fazla kavanoz almak istemedim. Yani fazladan kastım yüksek meblağlar ödeyip böyle hani 10 kavanozu böyle 500-600 TL vermek istemedim. Çünkü gerçekten şu anda böyle Paşabahçe'nin falan bir kavanozu 40-50 lira en aşağısı diyebilirim. O yüzden benim de böyle hani kavanozlara ayırabileceğim bir bölümüm olmadığı için, gözükmeyeceği için normal bildiğimiz böyle şişe cam Paşabahçe'nin kavanozlarını aldım. Ama bari dedim ki kapakları düz beyaz olmasın. Böyle gold bir kapak tercih ettim. Benim aldığım yerde bunlardan yoktu. Geçen Kadıköy'e gitmiştim. O zaman gördüm. Hemen böyle 10 tane aldım. Ve gerçekten daha bence beyazdansa böyle gold deseni olması bence biraz daha görselliği kazandırmış oluyor. Yani en azından kimse görmeyecek ama ben göreceğim. O yüzden böyle renkli bir şey alayım dedim. Tanesini 50 kuruşa aldım. Yani 10 tanesi 5 TL falan gelmiş oldu. Kavanozlarda böyle acayip Uyguna getirdim diyebilirim. Bence daha da iyi oldu diye düşünüyorum. Sonra şöyle düzenleyici aldım. Hemen göstereyim. Bu küçük bir düzenleyici. Bunların büyüklerinden almak istiyorum. Böyle Trendyol'da bakıyorum. İndirime girdikçe alacağım onları. Bu da şöyle kalp desenliydi. Sevgililer Günü için yapılmış büyük ihtimalle. Bunu odama koymasam bile banyoya bile koyabilirim. Yani her yerde kullanılır. Bu da güzel bir görüntü olur diye düşünüyorum. Böyle küçük bir organizer. Bunu şöyle kapatayım. Koyayım. Sonrasında benim dikiş kutum yoktu. Yani dikiş kutusu içinde nasıl bir şey alınır hani bilemedim açıkçası. Sonrasında şöyle bir kutu gördüm. Buna nasıl bir kutu deniliyor bilmiyorum. Şu anda aklıma gelmedi. Böyle dolabıma koyarım dedim. Bunu böyle dikiş kutum yapmış olacağım. Yani derinlemesi yine var. Makas şöyle sığmasa bile böyle çapraz sığabilir. Tüm böyle dikişleri, ıvır zıvırları bunun içine doldururum diye düşündüm. Bunu da 12 TL'ye aldım. Görüntüsü de şu şekilde. Bu da büyük bir ihtimalle Sevgililer Günü için yapılmıştı. Ama ben beğendim. Hoşuma da gitti. İşimi göreceğini düşünüyorum. Yani dikiş kutusu başka da aklıma gelmedi nasıl bir kutuda yapılır diye açıkçası. Sonrasında yastık kılıfları aldım. Benim oturduğum bir yerde böyle hani züccaciye gibi bir yer vardı. Orada gördüm bunları. Ben zaten nevresim takımlarında düz nevresim takımları hoşuma gidiyor ve benim yatak odam için de yani şu anlık böyle düz ferah olması benim için daha iyi görsellik kazandırdığını düşünüyorum. <laughs> İleride nasıl neler kullanırım bilmiyorum. Böyle dokusu hafif, yumuşak bir dokusu var. İkili zaten bu yastık kılıfı. Şöyle görebiliyorsunuzdur umarım. Böyle beyaz, hafif böyle çizgileri falan var. Kendinden bir deseni var. Yani bildiğimiz otel yastık kılıfı diyebiliriz. Düz renk çünkü. Sonrasında yine aynı yerden böyle siyahını tercih ettim. Siyahı da çok güzel. Siyah da böyle yine kaygan gibi diyebilirim. Yani öyle bir kumaşı var. Tam belli olmuyor ama dokusu kaygan yani, evet. Bu da bu şekilde. Bunları da çok uygun bir fiyata aldım. Bu siyahlığı iki tanesini 12,5 TL'ye almışım. Beyazı da hemen bakalım. Beyazını da 15 TL'ye almışım. Genelde ben yastık kılıflarımı falan da LC Waikiki Home'dan tercih ediyorum. Yani oralardan alma sebebim aslında çünkü daha böyle yeni modaya uygun. Böyle Karaca'nın nevresim takımlarında da güzeller var ama çok böyle desenli, işte güllü, çiçekli, böcekli. O yüzden onları tercih etmiyorum. Böyle düz olması benim açımdan daha iyi. Yani böyle hani otel çarşafları gibi oluyor, nevresim takımı gibi oluyor ama benim için çok hoşuma gidiyor. Yani çok daha beğeniyorum böyle düz olmasını.
Sonra bunları da hatta gelmişken salonda bakalım koyacağım nasıl olacak. Salona böyle TV ünitesinin yanına, bu arada en son benim konsolumu gördünüz. Sonrasında biz konsolu ikinci odaya koyduk. Birkaç video öncesinde anlatmıştım size. Yine üzerinden geçiyorum. Konsolu ikinci odaya koyduk. Salona yeni böyle TV ünitesi ve orta sehpa aldık. Böyle aynalı aldım. Aynalar çok hoşuma gidiyordu. Gözüme de bir şey kaçtı şu anda. Şu an video bittikten sonra size gösterir miyim bilmiyorum. Yoksa sonrasında böyle ev turunda mı gösteririm? Onu birazdan karar vereceğim, böyle düşüneceğim. TV ünitesinin yanına böyle yine aynalı böyle bir şey almak istedim. Böyle albüm diyesim geldi. <laughs> Çerçeve almak istedim. İki tane. Tanesini 30 TL'ye aldım. İki tanesi 60 TL'ye geldi. Yani böyle bulamadım. Hiçbir yerde bulamadım. Madame Coco'da yoktu. English Home'a baktım. Linens'te vardı. Ama Linens'tekiler de böyle çok fazla düz değildi. Büyüktü ve daha böyle şaşalıydı. Zaten TV ünitem aynı olduğu için bir de böyle çerçeveler çok böyle aynı aynı olmasını istemedim. O yüzden böyle küçük iki tane aldım. Belki şöyle kullanırım. Belki de ikisini ayrı ayrı koyarım. Bilmiyorum. Onu da zaten yerleştirdikten sonra size sonrasında gösteririm. Sonra hemen şunları da açayım. Mumlardan böyle sipariş verdim. Orta sehpaya koymak için. Bu mumlar da çok hoşuma gidiyor. Şöyle M harfini aldım Mücahit Esin olarak. Şu şekilde. Bir de diğerini hemen göstereyim. Evde açmıştım bunu, sonradan tekrar buraya getirirken yoldayken illaki bir hasar görme durumu olabiliyor. Bu şekilde. Evet, düşürdüm. Böyle çok hoşuma gitti. Şunları belki kullanmam, sallantıları bilmiyorum. Şöyle daha yakından göstereyim. Aklımdaki plan da bunları böyle direkt orta sehpaya koymak değil, böyle bir tepsi almak istiyorum. Tepsinin görselini bulursam şuraya bir yere koyacağım. Ne demek istediğimi o şekilde daha rahat anlayabilirsiniz. Bunları da böyle üstüne koyacağım. Bir de bununla beraber aldığım bir şey daha var. Hemen açayım. Bunlar Eminönü'nde falan çok satılıyor. Aslında oturduğumuz yerlerde de kesin bunları satan yerler vardır ama ben bulamadım açıkçası. O yüzden internetten sipariş verdim. Sipariş verdiğim yeri aşağıya paylaşırım sizlerle. Normalde bunlar daha da fiyat olarak yukarı satılıyor ama ben bunların toplamına kargo ile beraber 50 TL ödedim. Bu da koku. Kokusu nasıldır inanın bilmiyorum. Şu şekilde. Hatta çubukları falan da var.
Şöyle. Üçünü elime alamayacağım ama bence çok böyle şık bir görüntüsü oluyor diye düşünüyorum. Siz de böyle orta sehpanıza eğer yeriniz varsa böyle şeyler yapabilirsiniz. Benim çok hoşuma gidiyor bu şekilde olması. Sonra başka ne aldım hemen göstereyim. Bunu da annem bana almış. Hemen gösteriyorum. Ikea'dan almış bunları. Bu şekilde, bu bir kavanoz değil aslında. Yani süs bölümünden alındı. Şöyle, bu da kapağı. Bunu da orta sehpaya koyacağım. Fakat nasıl koyacağım hemen söyleyeyim. Bunlardan siz daha öncesinde gördünüz mü bilmiyorum. Ikea'da böyle cam rengi, siyah renk, yani rengarenk böyle simler satılıyor. Aslında sim gibi de değil. Böyle ayna parçası gibi. Bilemiyorum. Şöyle dökülmeden gösterebilirsem. İçi böyle. Bunu böyle bunun içine koyacağım. Bunun her tarafı böyle sim olacak. Böyle mumlarla, isimlik mumlarımızla falan çok güzel dekor olacağını düşünüyorum. Bunu da böyle orta sehpaya koyacağım. Bunun fiyatı 25 TL'ymiş. Bunu da 25 TL civarında bir fiyata almıştı annem. Bunu başka nasıl kullanabilirsiniz? Yani benim gördüğüm kadarıyla makyaj malzemeleriniz için biliyorsunuz organizerler oluyor. Demin gösterdiğim kalpli gibi. Fırçalıklar için daha böyle uzun oluyor. Bunlardan böyle içine yerleştirip fırçalarınızı onun üzerine koyabilirsiniz. Bence öyle de boşta durmaktansa çok daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunlar da bu şekilde. Bir de kendime böyle bir su ısıtıcısı torbası almıştım. Bunu çok önceden almıştım. Hatta arkadaşımla beraber almıştık, Seda. Onda da vardı bunun aynısından. Böyle kullanırız demiştik. Çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Yumuşacık böyle pamuk gibi. Şurada böyle sim detayları falan var. Bunu yani belki 2 sene bile olmuş olabilir. 2 sene önce 35 TL'ye almışım. Yoyoso'dan aldık biliyorsunuz bu Japon markaları. Belki şu anda 50 TL falan olmuştur fiyatları. Her şey zamlandığı için. Başka ne gösterebilirim size? Şunu göstermemiştim. Bunu da nişan bohçam mıydı? Evet, nişan bohçamda getirilmişti bana. Nevresim takımı. Yani birkaç parçayı daha size göstermemişim. Onları da diğer videoda gösteririm dedim. Çok böyle bu videoyu doldurmamak için. Bu şekilde bir nevresim takımı gelmişti. Görseli var mı? Heh, görseli şurada varmış aslında. Şu şekilde bir nevresim takımı. Bunu da kullanırım diye düşünüyorum.
Bu da böyle. Şimdi yani çeyiz için, ev için aldıklarım şu anlık bu kadar. Gittikçe zaten azalıyor artık alacaklarım. Çünkü hani eksik de çok fazla kalmıyor. Böyle yavaş yavaş işte yerine koydukça ne eksik var, nereye ne almam lazım, işte nereye ne aksesuar alayım, gözümle göre göre alıyorum. Sonra kendim için aldıklarımı göstereyim. <clears throat> Makyaj malzemelerini göstereceğim. Şöyle Nivea'nın gül suyu içeren temizleme suyu. Bunu kullanıyorum. Hoşuma gidiyor. Normalde ben her temizleme suyunu ve her böyle krem yüzümü yani kullanamıyorum. Bilmiyorum, hassas bir cildim var galiba. Çünkü böyle normal bir krem süreyim, sabah uyanayım direkt böyle yüzümde sivilceler falan çıkıyor. O yüzden ben seçe seçe alıyorum. Böyle her şeyi yüzüme kullanamıyorum. Bu iyi oluyor. Bir de size cilt temizlemek için, makyajınızı çıkartmak için bir yöntem söyleyeceğim. Bunu da arkadaşımdan öğrendim, Deniz'den. Dali'nin normal, yani Dali'nin bildiğiniz bebek yıkamak için, bebek saçı vücudunu yıkamak için şampuanlar oluyor. Onunla yüzümü yıkadığım zaman hem o kadar iyi geliyor ki böyle hem yüzü yumuşatıyor hem de yüzümde hiçbir sorun kalmıyor. Yani hani ertesi gün uyandığımda sivilce, yara falan hiçbir şey çıkmıyor. Eğer sizin de böyle bir hassas cildiniz varsa, dediğim gibi böyle sivilceler falan çıkıyorsa hani kullandığınız zaman ertesi sabah Dali'nin yani şampuanını kullanabilirsiniz. Ben direkt yüzümü şampuandan sıkıyorum. Direkt yüzümü onunla çıkartıyorum ve çok güzel oluyor. Hiçbir cildime zararını da görmedim şu ana kadar. Sonrasında şöyle ben bunu kullanıyorum zaten. Max Factor'ın şu şekilde bir far paletini aldım. Şöyle yanıma koyayım. Eyeliner'ım bitmişti. Eyeliner aldım. Rimmel London'dan. Şöyle. Saçım için, benim saçım sarı zaten, durumu çok da iyi diyemem. Yani çok fazla işlem gördüğü için yıpranmış durumda bir saçım var. Yani bunlar aslında bana çok iyi de gelmiyor diyebilirim. Sadece günümü kurtarıyor. Ama böyle duştan çıktıktan sonra hemen saçıma bunlardan sürüyorum ki hani hiç sürmemektense yine de iyi geliyor. Ama yani sarı saç kullananlar bilir zaten bunların bizde çok işe yaramadığını biliyoruz. Sonra şöyle Max Factor'ın 20, yani en açık tonunun fondötenini aldım. Şu şekilde. Eğer bunların hepsinin linkini bulursam aşağıya zaten koyarım. Max Factor'ın şöyle 50 mat rujundan aldım. Bir de yine aynı şekilde 300 olanından aldım. Bir de kendime şöyle rimel aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim. Max Factor'ın Rise Shine Lift Volume diyor. Bu şekilde bir rimelinden aldım.
Şimdi gelelim size olan sürprizimden. Normalde ilk çekilişimi Aralık ayında yapmıştım. Aralık ayını Instagram'dan yapmaya karar vermiştim. Fakat sonrasında fark ettim ki gerçekten yani YouTube izleyicilerinin herkeste böyle Instagram'ı bulunmuyor. Sadece demek ki yani YouTube kullananlar da var. Bunu da bu şekilde öğrenmiş oldum. Ben hani kendimden yol biçerek hani YouTube, Instagram kesin kullananlar vardır demiştim. Sonrasında fark ettim ki yani Instagram kullanmayan arkadaşlarım da, beni takip eden arkadaşlarım da çok fazlasıyla varmış. Sonrasında dedim ki Ocak'ta çekiliş yapacaktım aslında. Fakat çok yoğun geçti. Hem çalışıyorum işte hem ev işleri. Hafta sonu zaten belirli zaman oluyor. Dışarı çıkma yasağı var. 9'da her yer kapanıyor. Hafta sonu kapalı. O yüzden Ocak'ta yapamadım. Onun için de kusura bakmayın lütfen. Şimdi hazır böyle bugün pazar, sevgililer günü. Böyle benden size bir sevgililer günü hediyesi gibi olsun istedim. Böyle gönlümden geçen birkaç parça eşya aldım. Onları da böyle size hediye etmek istiyorum. Göstermeden önce kurallarını açıklayayım. Bu sefer böyle yani şöyle söyleyeyim. Beni takip eden, yorumlarda daha önce rastladığım, gerçekten böyle hani güzel güzel yorum yapan arkadaşlarım çok fazlasıyla var beni takip eden. Böyle isimleri artık hani yorum yaptıkça hatırlıyorum. Kimin hangi kullanıcı olduğunu biliyorum. Yani beni takip etmeniz gerekiyor YouTube'dan. Beni takip edin ve aşağıya böyle yorum yapmanız benim için yeterli olacak. Kim böyle içtenlikle yorum yaptıysa, böyle benim de hoşuma giden bir yorum varsa o kişiye göndereceğim. Böyle hani ayrı bir yerden çekiliş falan yapmak istemiyorum açıkçası. Hemen aldığımı göstereyim. Kendime almıştım biliyorsunuz sıcak su torbası. Bir de böyle sizin için bunu aldım. Gerçekten çok tatlı değil mi? Şuna bakar mısınız? Ben çok beğendim. Şöyle. Sonra Diadermine'in böyle normal ciltler için ben bunu kullanıyorum. Bunda da benim için bir sıkıntı yok. O yüzden sizin için de aldım. Makyaj temizleme suyunu aldım. Şöyle elimde dursun. Şu Gliss'in, bunu ben kullanıyorum. Gerçekten duştan sonra böyle sıktığınız zaman hem çok güzel bir kokusu oluyor hem de çok güzel açıyor saçı. Bu şekilde bir krem aldım. Şöyle tutayım. Bir de Arkonim'in normal böyle bakım kremini aldım. Bu seferki vereceğim böyle hediye hani çeyiz için değil. Normalde benim kanalım biliyorsunuz çeyiz kanalı gibi bir kanal oldu. Fakat böyle hazır sevgililer günde günüyken bugün 14 Şubat böyle benden size bir sevgililer günü hediyesi olsun istedim. Dediğim gibi böyle hani çok fazla çekiliş gibi değil. Gönlümden geçen yani hani böyle beni hem takip eden hem de gerçekten takipçim olan bir arkadaşıma böyle vermek istiyorum. Umarım siz de bunları böyle beğenmişsinizdir. Ve şuna bayıldım. Çok tatlı değil mi? Bakar mısınız? Böyle Bunları bir hafta sürer muhtemelen. Tabii yorum yaptıktan sonra yanına eğer Instagram hesabınız varsa kullanıcı adınızı veya Instagram kullanmıyorsanız mailinizi yazın ki size kolayca ulaşayım. Çünkü başka YouTube'dan ulaşamam diye düşünüyorum eğer sizin bir kanalınız yoksa. Dediğim gibi Instagram adresimi biliyorsunuz zaten. Ben oradan sizinle iletişim haline geçmiş olurum. Bir şekilde. Başka da gösterebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum ama gösterebileceğim başka bir şey yok açıkçası. Hepsi bu kadardı. Şunu şöyle koyayım düşmesin. Ya şunlar bayıldım ya. Hatta bundan keşke dedim ki kendime de alsaydım. Fakat benim olduğu aklıma geldi. Sonra dedim ki çok fazla da yer olmasın. Bu şekilde. Evet, videoyu kapatmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yani bana destek vermek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma yorum da yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.